Şimdi vahye göre yaşamak insanı sıkar mı? Vahiy insanı bunaltıyor mu? Yani vahiysiz bir hayat olsaydı nasıl olurdu? İnsan şöyle düşünüyor Murat. Hiç kuralın olmadığı bir trafikte her şey yolunda gider miydi? Hiç emrin verilmediği bir askeriyede savaş kazanılır mıydı?
Hmm.
Çocuklar babalarını dinlemese, öğrenciler öğretmenlerini dinlemese, hiç kuralın olmadığı bir dünya nasıl bir yer olurdu? Elbette ki kargaşadan geçilmezdi. Peki insanların birbirine kural koyduğu, emir ve yasaklarını koyduğu bir dünya nasıl olur? E gene aynı olur. Çünkü sana kural koyan senden daha mı değerli ki sana şunu yap ya da bunu yapma diye emir ve yasaklar koyuyor, belirliyor. Sen ona emir ve yasak koy, o bizi dinlesin bir zahmet. Olmaz. O zaman bütün insanların kalplerini tatmin eden, kainatı ıslah eden birisinin kural koyması lazım. Araf suresinde Allah buyuruyor ki, ıslah edildikten sonra yeryüzünde dengeyi bozmayın diyor Allah. Kur'an-ı Kerim çeşitli ayetlerinde diyor ki, ölçüyü ve mizanı koydu. Mizanı bozmayın diyor Allah-u Teala. Demek ki kendisine göre hareket etmediğimizde, kural dışına çıktığımızda evrende kaosa neden olabilecek şeyler var. Bak Allah diyor ki Kur'an'da, insanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde fesat çıktı diyor. Peki Murat bir saniye. Ya milyonlarca yıldan beri ormanlar yanmıyor mu zaten? Ama niye biz orman yakanları cezalandırıyoruz öyleyse? Zaten yanıyor, yıldırım düşüyor, bir şey oluyor. Demek ki doğa kendi işleyişi içerisinde devam ederse o yangınlar, o heyelanlar aslında yeryüzünün doğal hareketleri.
Hı.
Ama sen yaparsan bunun sorun çıkıyor. O zaman bize neyi nerede yapıp yapmayacağımızı belirten bir kural koyucunun olması lazım. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de çeşitli haramlar, yasaklar koymuşsa bizim sosyal yaşantımızla alakalı. Neden doğadan örnek verdik? Çünkü insan da zaten doğanın bir parçası. Mesela ne diyor Cenab-ı Allah? Zina yapmayın diyor. Kumar oynamayın diyor. İçki içmeyin diyor. Allah-u Teala zina yapmayın derken cinselliği yasaklamıyor. Bundan istifade etmenin yolunu yordamını anlatıyor. Kumar oynamayın derken mesela bilmiyorum dikkatini çekti mi? Kumar ne oyunudur? Şans oyunu.
Hı hı.
Peki kumarı yasaklamak aslında işinizi şansa bırakmayın demek değil mi? İlkeli hareket edin demek değil mi? Bak, kumarı yasaklamak, işi şansa bırakmayın diyor Allah.
Evet,
Yapacağınız işleri.
doğru. Öyle düşünmemiştim abi. Gerçekten.
Mesela Allah-u Teala içki içmeyin diyor. E, milyonlarca meyvenin meyve suyu var.
Aklınızı uyuşturmayı, uyuşturacak her şeyi size yasakladığını öyle düşünebiliriz.
Gayet tabii. Sen, sen, sen hiç hiçbir devlet bana gösterebilir misin? Alkollü araba sürmeyi serbest hale getirsin.
Yok.
Niye?
Hatta alkollü araba sürmek gerçekten çok e, kazaların, oluşan kazaların yüzde ellisinden fazlasını gerçekleştiriyor.
Ya yürümek de öyle. Adam çukura düşüyor. Bırak araba sürmeyi, başkasını öldürmeyi, kendi de çukura düşüp gidiyor. Şu tarafa gidiyorsa adam bu tarafa bakıyor.
Yani hiçbir ayet, hiçbir Allah'ın emri yok ki insan onu yaşadığı zaman hayatı daha kötüye gitsin, daha olumsuz koşullarla karşı karşıya kalsın.
Gayet tabii.
Tam tersi insanlar onlardan uzaklaştıkça, kaçındıkça, Allah'ın ayetlerine uygun bir yaşam e, stili böyle benimsedikçe E, ben daha mutlu olacağını tam tersi düşünüyorum. Hani sıkıcı ol, ol- olmasından değil.
Yani bir örnek vereyim. Mesela diyor ki Allah, hiç sıkar mı yani? Sen şimdi doktor sana bir reçete yazsa ben bundan sıkılıyorum diyebilir misin? Tamam.
Çünkü seni bilen seni yazıyor çünkü.
Canım sıkılıyor diyorsun.
Rastgele birisi değil yani.
İşte canım sıkılıyor diyorsun. O canın çıkacak biraz sonra.
Evet.
Şeye uymazsan. Şey var Murat. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki size bırakılan mirası tıka basa yiyorsunuz diyor. Düşünmüyorsunuz diyor sonrasını falan. Fecr suresinde.
Hı hı.
Sen biliyor musun? Bundan otuz sene önce Karadeniz'de hamsiler kıyıya vuruyordu. Şimdi balık türleri tükendi. Neden? Çünkü vaktinden önce yavru balıkları öldürdün, dinamitle avladın. Hamilesi de öldü, yumurtası da hepsi de öldü gitti. Demek ki Allah-u Teala'nın düzenlemesi olmasa insanlar doğayı tahrip ediyorlar. Kural şart. Kural şart.
Sünnetullah işte. Sünnetullah'a uymadığımız zaman abi. Yani Allah'ın evrene koymuş olduğu yasakları dedin ya az önce ölçüyü mizanı bozmayın diye. Yani herhangi bir ölçü veya mizanı bozmaya dair bir teşebbüs e, yaptığımızda biz hep zararlı olan biz çıkıyoruz. İşte dediğin gibi yani hani doğayla savaş içindeyiz. İşte kazanırsak kaybedeceğiz gibi. Yani bunun gibi. İşte o depremlerde veya işte e, yerkürenin hareketlenmesi ya da ormanların yangını mesela ormanlar yanması kötü bir şey değil mesela biz onu kötü bir şey biliyoruz ama yeni bitkilerin yeni canlı yaşamlarının ortaya çıkmasına falan sağlıyor. Yani orman aslında bir nefes alıyor mesela orman yangınlarıyla ama kendi kendine olması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Dışarıdan bir müdahaleyle değil. Çünkü en iyi olması gereken zaman yine kendisi tabiatı içerisinde karar veriyor ona. Yani burada biz vahye göre yaşamak aslında Allah'ın e, bize göndermiş olduğu ayetlerle ve bize vermiş olduğu o yaşam stilini benimseyerek hani gerçekleştirebiliriz. İyilikler yaşattığı zaman yine bunu Allah'tan bilmek, kötülükler yaşattığı zaman da işte bunların onun yaratmasıyla gerçekleştirdiğini hani bilecek bir bilince erişmek. Bunu olduğu zaman Allah ne diyor mesela? Diyor ki e, bu bilinçe eriştiğimiz zaman yani Allah'ın bize göndermiş olduğu vahiy ile birlikte uygun bir hayat yaşadığımız zaman e, kim Allah'ın beklediği türden bir yaşam stilini benimserse Nahl suresi doksan yedinci ayette Allah diyor ki erkek ve kadın mümin olarak kim salihatı yaparsa ona hoş, temiz bir hayat yaşatırız. Orada tayyibeten kelimesi geçiyor hoş için. Yani daha dünya perspektifindeyken kişi e, yaşayacağı hayatın hoş olacağının vaadini Allah veriyor mesela ona. Eğer salihatı iman edip salihatı yaparsa. Tabi burada mesela salihatı yapmak dediğimiz kavram çok geniş bir kavram. Hani iman etmek asla tek başına yeterli değil Kur'an'da.
Tabii.
Ee, yani iman edip sadece iman ettik diyerek bırakılacağımızı zannediyorsunuz diyen ayetler vesaire var mesela. Dolayısıyla hani iman etmek değil, iman edip salihatı yapan insanlar için Allah diyor ki ben size dünyada da hoş bir hayat yaşatacağım diyor. Bu demek değildir ki zengin edeceğim. Bu demek değildir ki sizi çok varlıklı yapacağım. Hoş bir hayat yaşatacağım diyor. Yani burada sen çok az bir gelire sahip olarak da Allah sana çok hoş bir hayat yaşatabilir.
Evet,
Çok zengin ve varlıklı bir insanken de çok içsel bunalımlar, sıkıntılar, buhranlar içerisinde olabilirsin. İşte bütün her şeyin elindedir ama bir çocuğunun bir hastalığına bir çare bulamıyorsundur mesela.
evet, evet.
Yani zengin ve varlıklı olmak değil olay yani.
E, tam tersi bir yöneliş içerisinde olursa insan, yani Allah'ın ayetlerinden ve onun benimsemiş olduğu rehberinden ne kadar çok uzaklaşırsa da e, insan gelip geçici dünya hayatının nimetlerine kapıldığını görüyoruz biz abi. Yani bu zaten az önce demiş olduğun gibi insanı en iyi bilen insana neyi yapması gerektiğini de söyleyeceği için biz onun buyruklarından ne kadar çok uzaklaşırsak, e, yani onun buyruklarını ne kadar çok terk edersek o kadar çok kendimize zarar vermiş oluyoruz. Bununla ilgili Carl Gustav Jung'un çok güzel bir sözü var. Diyor ki, Tanrı'ya ve dine bağlanmayan birey dünyanın fiziksel ve ahlaki kışkırtıcılığına kendi kaynakları ile direnemez. Yani biz eğer bizden ontolojik olarak üst bir varlığa sırtımızı vermediğimiz zaman dünya gerçekten o kadar katlanılmaz zor ve o kışkırtıcılığı karşısında aciz kalıyoruz ki e, bunun karşısında çok kötü yollara başvurabiliyoruz, düşebiliyoruz yine.
Mesela bunu bir örnekle izah edelim. Devlet diyor ki saatte doksan kilometre hızı aşmayacaksın.
Hı hı.
Trafikteki herkes kendi kafasına göre bir hız belirleyip o hız tutkusunun peşinden giderse bir tanesi hayatta kalmaz.
Kaos.
Böyle olur. İşte o direnemezsiniz diyen şahıs da şunu kastediyor. Şimdi diyor eğer diyor dünyanın cazibesine ben karşı koyarım dersen senin pes ettiğin bir an gelecektir.
Hı hı.
Senin canın istediği bir an gelecektir. Zaten canım istiyor kelimesi pek çok şeyin kapısıdır yani. Ya canın istiyor da insanları frenleyen, insanları uyaran bir şey olması lazım. Bak şimdi. Bazı arkadaşlar şöyle diyor. E Allah kitap indirmeseydi ne iyi olur. Şimdi bana bir arkadaş dedi ki ya dedim Müslümanlar dedi hem birbirlerini hem başkalarını Kur'an yüzünden yemiyorlar. Yahudiler gene aynı görüyorsun dedi. Hristiyanlar gene aynı görüyorsun. Ben de ona dedim ki sen şunu şunu diyorsun. Allah kitap indirmeseydi kitaplı dinler hem birbirini hem de başkasını yemeyecek, katletmeyecekti ve dünya daha güzel olacaktı, öyle değil mi?
Hı hı.
Peki şu açıdan baktım. Allah hiçbir kitap indirmeseydi her grup, her cemaat, her hizip, her ırk, her coğrafyada yaşayan, her siyasi ya da dini oluşum kendi kitabını icat edip insanları ona davet etseydi şu anda dünyada olan kargaşaların kaç katı olurdu? Bu sefer de aynı sen şunu diyecektin. Sen ne biçim Allah'sın, bir kitap indirip de niye müdahale etmedin? Allah bu müdahaleyi yaptığını söylerken Kur'an-ı Kerim'de kırk ve kırk altıncı ayetlerin ilk surelerin ilk ayetlerine bakarsan şöyle diyor Allah. Aziz ve Rahim olduğu için indirmiştir. Yani Allahu Teala bize olan merhametinden ötürü Kur'an-ı Kerim'e müdahale etmiştir. Yoksa herkesin kural koyucu olduğu, herkesin benim canımın istediği doğrudur dediği bir dünyada o zaman hiç kimse canının istediği hiçbir şey yaşayamaz. İnanılmaz kaoslar meydana gelir.
Abi özellikle zaten dediğin gibi yani işte biz dünyanın e, Tanrı'yı işin içinden çıkardığımız zaman dünyanın o kışkırtıcılığına karşı asla hani çok aciz kalıyor. İnsanoğlu çok aciz kalıyor. İşte araçları biz amaç edinmeye başlayabiliriz. Gerçi bunu bugün din olduğu zaman da yapan insanlar var ama e, dolayısıyla bu amaca giden e, her yol mübah olur.
Evet.
Dolayısıyla işte dünya üzerinde kaos çıkar, zulüm çıkar. Yani mesela ne olur? Az önce vermiş olduğun örnek gibi. İşte bir yerden bir yere gitmek işte e, amaçtır. O yolda gittiğin araçlar vardır. Ama o araçta işte atıyorum herkes kendi bildiği gibi hızla yüksek limitlere uymazsa ne olur? E, orada kişisel zevk, kişisel haz, amaç olmuş olur ve ne olur? Kaos çıkar mesela yani.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla bu da aslında insanı sonsuz bir beklentiyle dünyaya odaklayan bir hevanın peşine düşmesini sağlıyor mesela. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi e, dünyada yani kaos çıkacak olmasını ben kesin gözle bakıyorum. Onun sebebi de işte insan bir kere öleceğini bilen bir canlı olduğu için olabildiğince buradaki maksimum hazdan mahrum kalmamak için her şeyi yapabilir yani. Ki yapmalıdır da aslında. Eğer bir tanrı yoksa gerçekten birçok şey mübah olur yani. Çünkü insanları o alması gereken hazdan mahrum bırakacak bir güç yoktur ontolojik olarak. Ve her şeyin gelip geçici olduğunu düşüncesi e, vardır mesela. Her şey gelip geçicidir. Çünkü sadece insan zihni, diğer tüm hayvanlar arasındaki sadece insan zihni çok uzun geçmiş ve çok uzun gelecek arasında bir bağlantı kurar. Dolayısıyla her şeyin gelip geçici olduğu bilgisine, bilincine sahip tek varlık da aslında insandır sadece. E, Dolayısıyla bu ne olur? Mesela yemek yerken bile işte bu lezzet bir gün bitecek, bu bir gün işte son bulacak. Veya işte eğlenirken bu eğlence bugün bitecek. Bunun hepsi biteceğini biliyor. Çünkü ölümlü bir zihinde zevk bile acıya dönüşebiliyor. Dolayısıyla zihinsel yetili bu kadar güçlü olan bir insan olarak insan yaşadığı tüm olayları bir anlamlı bir bağlam içerisinde zihninde oturtamazsa o zaman diyor ki boşa yaşıyoruz abi. Hani zaten öleceğiz, gideceğiz, o zaman her şeyi yapabilirim anlamına geliyor. Dolayısıyla inançlar işte on binlerce yıldır bizlere bunu veriyor. Yani insanın bu dünyadaki yaşamına bir anlam verirken aynı zamanda ölüm denen o kaçınılmaz yokluğu da dolduracak inançlar veriyor insanlara. Dolayısıyla insan açlık, aslında açlık değil de anlamsızlık öldürüyor. Yani anlamsız, yani anlamsız biz yaşayamıyoruz. Anlamsız bir hayat yaşayamıyoruz.
İşte gayet tabii intiharların şeyi budur.
Evet evet kesinlikle.
Lüks yaşayan ülkelerde işte ne bileyim hava kirliliği, sokaklar temiz ama insanlar evlerinde ancak kokunca, yukarıdan kokusu gelince öldüğünü anlıyor.
Hı hı.
Komşuluk ilişkileri vesaire çok zayıf. İşte bunlar dinle olan bağlantılarının zayıf olmasından kaynaklanıyor. Ben böyle düşünüyorum. Şöyle de bir durum var. Doğanın yasaları var, trafiğin yasaları var, askeriyenin yasaları var, öğretmenin yasası, yasası olmayan hiçbir şey yok. Üzerimize giymiş olduğun her bir şeyin numarası, kendimize ölçüsü var, bedeni var, şusu var, busu var. İnsan nefsine ne oluyor da Allah'ın koymuş olduğu kanunları kabul etmek istemiyor? Az önce dedin ki bir tanrı olmazsa şöyle olur. Ben, ben sana şunu söylüyorum. Bir tanrı yoksa çok tanrı vardır. Çünkü herkesin tanrılığını ilan ettiği bir dünya vardır.
Hı hı.
Hitler'e göre ölçü Alman şeyidir, ırkıdır, doğrusu odur. E git İtalya'da faşist İtalyan, İtalyan diyor adam. E bunlar bir araya gelip kapışacaklar. E bu ikisi yok ki. Başkaları var. Üstün olan siz misiniz, biz misiniz? Kim karar veriyor bu üstünlüğe?
İşte insan orada eğer doğru bir kapıya kul olmazsa abi kul olacağı yanlış kapılar arıyor senin dediğin gibi. Yani bir Allah'a kul olmazsa öz elleriyle icat ettikleri binlerce tanrısı olmuş oluyor. İşte Hitler'in ayrı tanrısı olmuş, senin ayrı tanrın olacak, benim ayrı tanrım olacak.
Evet.
Dolayısıyla tanrıların kapışmasını izleyeceğiz. Biz yeryüzünde inanılmaz bir kaos olacak yani.
Egoların kavgası olacak. Başka bir şey değil yani.
Evet.
Yani neticede senin Tanrı dediğinde sen yaratmış oluyorsun. Başka bir şey değil. Vahye göre yaşamak neden sıkıcı olsun ki? Yani insanı alemlerin Rabbi olan Allah'tan daha iyi kim tanıyabilir? Ona daha iyi kim yasa koyabilir ki sıkıcı hale gelsin?
Burada çok önemli bir şey diyeceğim abi. İnsanın yaratılışından bugüne kadar tapındığı tüm varlıklar içerisinde yalnızca Allah insanı nesneleşmekten kurtarmıştır. Yani bunu da insan irade vererek ispatlamıştır. Yani Allah dışında insanın tapındığı her varlık insanı nesneleştirir. Çünkü onun şerefini yok eder. Çünkü niye? Tapınılan tapandan değerce daha aşağıdadır. Yani ben Allah'a eğer tapmayacaksam, insanda bir put jeneratörü olduğu için, yani tapınmaya ihtiyacı olan bir insan, varlık olduğu için ben ne yapacağım? Bir şeye tapınacak bir şey bulacağım kendime. Bir şey amaç edineceğim ve o amaca giden her yolu kendi zihnimde belli bir hikayede makulleştireceğim. Dolayısıyla tapınacağım şey tapınılandan daha değerce daha aşağıda olacak. Yani ya benim gibi bir şeye tapınacağım. Çünkü en yüksek varlık insan, insan, insan zihni, bilinci, ya da benden daha alçak bir şeye tapınacağım. Dolayısıyla ben burada e, roller değişiyor. Özne nesne, nesne özne olmuş oluyor. Ama Allah burada insana irade vererek, yani kendi özgürlüğünü vererek sadece Allah'a kul olma ve diğer her şeyden özgürleşme. Yani Allah'a kul olmak budur. Allah'a kulluk diğer her şeyden kul olmaktan özgürleşmektir mesela. İşte İslam'daki la ilahe illallah dediğimiz kavram. Dolayısıyla buradaki Allah'a kul olarak biz aslında Allah'ın bizi getirmiş olduğu o e, yüce mertebede aslında kalarak tüm her şeyden kulluktan geri çekilerek hani e, üst bir hayat yaşama yolunda ilerliyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim Murat, kısaca vahye göre yaşamak sıkıcıdır diyen bir arkadaş, o zaman bu reçeteye uymak da sıkıcıdır. Askeriyenin kurallarına uymak da sıkıcıdır. Bunu komutanına söyle bakayım ne cevap veriyor sana. İşte trafik polisine niye sürati açtınız, hız, hız limitini açtınız, ya bu kurallara uymak sıkıcı geliyor bana. De bakayım ne oldu? Demek ki insanın egosunun Allah'ın iradesiyle çatışmak gibi bir huyu var. Bir taraf var. Yani Allah diyor ki şöyle olsun senin için daha iyi olsun. Ama insan büyük bir kibirle sanki kendisi hakkında en iyi olanı yine ancak kendisi bilebilirmiş gibi. Yani yaratılmış bir insan, bir zaman yoktu şimdi var olan bir insan kendisine ölümsüz bir hedef koyabilir mi? Kendisi ölümlü bir insan ölümsüz bir hedef bulabilir mi kendine?
Bulamaz.
Sonsuzca kendini tatmin eden bir şey bulabilir mi? O zaman yapılması gereken çok şey yok. Bir tek şey var. İnsan vahye tabi olacak. Hoşumuza gitmese bile ortak bir dünyada yaşıyoruz. Yani, ya zevkini temele oturtursa adam, ben ormanları yakmaktan zevk alıyorum diyor. Zencileri öldürmekten zevk alıyorum diyor. Allah korusun bu iş bambaşka noktalara gidiyor. Allah bu yüzden Kur'an'ı kendine buyuruyor. İnsan tek başına bırakıldığı, bırakıldığını mı zannediyor? Terk edildiğini mi zannediyor Allah?
Evet, Kıyamet Suresi.
Demek ki insan kendi başına bırakılamayacak kadar önemli ve tehlikeli bir varlık.
Tehlikelidir. Kesinlikle.
Tehlikeli bir varlık yani. Çok dikkatli olmak lazım. Bence vahye uymak her zaman için en iyisidir. Allah-u Teala bizleri vahye tabi olan kullar arasında haşretsin. Kıyamet günü bizi böyle diriltsin, cennetine dahil etsin inşallah.
Amin cümlemize abi. Çok güzel dua.
Amin. Allah razı olsun.